Merhaba canlar. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Özel bir dönemden geçiyoruz. Ben de bu dönemde bana gelen mesajlar, zaman zaman direkt kontaklarım nedeniyle çok fazla soru var. Ne oluyor, nasıl bir dönem, niye bunları yaşıyoruz? Biraz bu konuda hem içinizi ferahlatmak hem de olanı biteni biraz başka bir gözden görmemizi sağlamak adına bu videoyu çekeyim istedim. Şimdi canlar, hatırlarsanız yılbaşı döneminde bu yılın, yani Aralık, Ocak aylarında çektiğim videolarda yeni bir döneme gireceğimizi ve bu dönemin özel bir dönem olduğunu anlatmıştım zaten size. Hatta ölüm videosunda da bahsetmiştim. Yeni bir çağa giriyoruz, yeni bir döneme giriyoruz ve aslında olan şu, dünya tıpkı bizim gibi tekamül ediyor. Daha önceki videolarda bunu detaylı bir şekilde anlattım. Biz insanlar tekamül ederken tüm evrende bir taraftan tekamül ediyor. Dünyada kendi nasibine düşeni yaşıyor. Dünya dördüncü boyut ve biz de dünyanın üzerinde yaşayan üçüncü boyut varlıklarıydık biliyorsunuz. Dünya şu an beşinci boyuta uyumlanıyor arkadaşlar. İnsanlık da üçüncü boyuttan dördüncü boyuta uyumlanıyor. Yaşadığımız her şeyin nedeni bu. Haliyle daha önce beyaz delik sürecinden söz ettim, yeni bir çağ, yeni bir dönemin başlangıcından söz ettim. Bu dönem dünyanın ve insanlığın boyut atlaması ile ilgili bir süreç. Ve bu süreçte çokça duyduk zaten, dijital çağa geçiyoruz. İşte ben de bahsetmiştim zaten bu süreçlerden. Yani dijital çağ dediğimiz alan ya da teknolojiden söz ettiğimiz alan zihin. Dünya 5. boyuta, yani zihin alanına, dijital çağa uyumlanıyor. Ve farkındaysanız biz insanlar intiharlarla başlayan, işte savaşlarla, sonra depremle, şimdi de salgınla devam eden bir dönem geçiriyoruz. Ve bu dönemde farkındaysanız çok fazla insan kaybettik. Bunun tabii yakınlarını kaybeden insanların acılarını paylaşıyoruz. O nedenle onların kabul etmesi açısından belki çok zor şeyler söylüyor olacağım şu an, ama bu yeni döneme uyumsuz olan, zaten nefsi bitmiş olan canlar bedensel ölümü yaşıyorlar. Bu döneme hizmet edecek olan canlar da nefsani ölüm, yani ölmeden önce ölüm deneyimini yaşıyorlar demiştim. Ve yine bu dönemin çok önemli bir başka detayı bir tür Diriliş döngüsü. Yeniden diriliş döngüsü. Yeniden dünyaya doğma döngüsü yaşanıyor canlar. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmadan biraz daha yaşadığımız günler özeline indirmek ve bu konudaki tavsiyelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi haliyle geçirdiğimiz bu zor günler bize bir takım mesajlar veriyor. Sistem bize bir mesaj veriyor canlar. Biz üçüncü boyut varlıkları olarak dördüncü boyuta uyumlanırken özümüze dönme, içimize kapanma ya dair bir sürece girdik farkındaysanız. Sistem bizi buna zorladı. Üçüncü boyut ego boyutudur, kendini gösterme ve daha dışa dönük bir boyuttur. Dördüncü boyutsa kabul, sevgi ve şefkat, teslimiyet boyutudur. Bazen bu, evet, bizim kişisel tekamülümüzde halden hale geçiş dediğimiz, boyuttan boyuta geçiş dediğimiz idraklerle, farkındalıklarla oluyor. Bazen de sistemsel bir şekilde olması gereken olduruluyor. Çok fazla dışa dönük, çok fazla zihin alanına dönük, çok fazla dünyaya tutunmaya dönük bir yaşam döngümüz vardı. İlk üç boyut zaten bir tür hayvani dürtülerle yaşadığımız, beşer dediğimiz insan olmaktan bir adım öncesi olan alana yönelik dürtülerle yaşadığımız bir dönemdi. Ve şimdi bütün dünya üzerinde yaşayan insanlık boyut atlıyor ve dördüncü çakraya uyumlanıyor. Farkındaysanız artık birlik, tek olma ve birimize bir şey olduğunda bütün dünyayı düşünerek hesaba katmak zorunda olduğumuz bir döngü yaşıyoruz. Hatta akşam üzeri bana çok anlamlı gelen bir şey yaşadım. İşte her gece cami hocaları işte vaaz veriyorlar ve bizim buradaki hocamız şöyle şeyler söyledi ve benim gerçekten gözlerim doldu. Bütün insanlık adına diye başladı duaya, bütün dünya için diye devam etti. Yani ilk kez sadece mümin kardeşlerim, sadece Müslüman kardeşlerim demiyoruz artık, diyemiyoruz. Ne demiştim daha önce? Dünyadaki ayrımların biteceği. Bu işte ırk ayrımından tutun, işte ne bileyim dini ayrımlara kadar tutun, mezhep ayrımlarına kadar tutun, bütün bu ayrımların yok olacağı, bütün dünyanın birlik duygusuna geçeceği bir döngüdeyiz.
Bunun idraki çok şükür bütün insanlığa yağıyor. Yani çünkü daha önce de söylediğim gibi beyaz ilik dediğim süreç hakikat kapısının, idrak kapısının açıldığı bir süreç ve oradan gerçekten hakikat bilgisi yağıyor. Herkes kendi idrakince, nasibince bundan faydalanıyor. Zaten farkındaysanız sosyal medyada her yerde bu sürecin aslında yeni bir döneme geçiş olduğu bir tür doğum dönemi, bir tür yeni çağın başlangıç dönemi ve buradan çıkan şeyin de evet ne kadar acı olursa olsun, zor olursa olsun güzel bir şeye gebe olduğunu pek çok insan, farklı spiritüel olsun, ruhsal olsun olmasın, kişisel gelişimci olsun, her düzeyde insan bundan bahsediyor. Ne mutlu. Herkes hakikati ufak ufak idrak etmeye başlıyor. Canlar. Evet, zor günler, hepimiz için zor günler. Ama bir taraftan da dayanışmayı öğrendiğimiz, yardımlaşmayı öğrendiğimiz, aileyi tekrar, özü, öz, çekirdek aileyi tekrar deneyimlediğimiz, kendi içimize kapandığımız, kapanmak da demeyelim, döndüğümüz aslında. Ve bu dönemde çok candan duydum. İşte biraz belki uzun mesai saatlerinden erteledikleri evde inanılmaz bir dip bucak temizlik. Çünkü sistem diyor ki bize temizle kendini. Dünya temizleniyor, farkındasınız değil mi? Uzaydan çekilen görüntüler artık dünyanın üzerindeki bir sürü kirli dalganın yok olduğunu görüntülüyor. Ve bizler de farkındaysanız evlerimizi temizliyoruz. Daha sık elimizi yüzümüzü temizliyoruz. Hijyene daha çok dikkat ediyoruz. İçerisi dışarının aynısı canlar. Biz içimize döndükçe biz temizleniyoruz. Dışımızı da temizlemek istiyoruz. Dışarısı temizlendikçe bizi içsel olarak da temizlemeye yöneltiyor. Bu temizlik hem hijyenik anlamda, evet, çevresel olarak, içsel olarak da öze dönüş. Ne demek temizlenmek canlar? Egomuzdan, aşırılıklarımızdan, dünyaya tutunduklarımızdan özgürleşmek, bunları bırakmak, fazlalıkları atmak, temizlenmek, öze dönmek demek. Ve biz bunu yapmadığımızda sistem bizi zorlayarak yaptırıyor farkındaysanız. O nedenle evet, temizleyin evlerinizi. Kapınızın önünü temizleyin. İçinizi temizleyin. İçeriye dönün. Bugüne kadar hep hatırlarsanız size çabalayın dedim. Çünkü gün gelecek çabayı bırakmak zorunda kalacaksınız.
Enerjinizi tüketene kadar çabalayın dedim. İşte bugün sistem artık kabule geçmeyi, teslim olmayı, olana razı gelmeyi gösteriyor bize. O nedenle canlar, şükretmeyi ve daha da önemlisi hamd etmeyi bu dönemde unutmayalım. Belki şunu diyecek zihin, ego. Neye şükredelim? Hastalığa mı, ölüme mi? İşte bu süreç bazılarımızı daha yoksullaştırdı, bazılarımızı işte eve kapatıp bir takım faaliyetlerinden uzaklaştırdı vesaire vesaire. Ama bütünden bakıp arkadaki hayrı görmek ya da ben hep anlatırım Hızır'ın gözünden görmek, olanın arkasını okuyabilmek çok önemli. Bu sürecin de arka planını okuduğumuzda şükürden öte hamd etmeyi bilmemiz gerek. Çünkü hep söylerim, şükür başımıza gelen iyi şeyler içindir daha çok. Ama hamd başımıza gelen kötü şeylerin de arkasını görüp ona da razı geldiğimiz, ona da şükrettiğimiz yerdir. Bugün baktığımızda şer gibi görünen hastalıklar, ölümler, savaşlar, depremler vesaireler aslında sistemin bizi dördüncü boyuta, yani sevgi boyutuna, şefkat boyutuna taşıdığı bir dönem. Tabii ki her doğum sancılı, her doğum dönemi ölümler olur. Yani nasıl bir bebek doğarken yanı sıra işte ikizi olur, orada bir sürü hücre de ölür ama bir can doğar. Burada da bir tür doğum yaşanıyor ve bu doğumda beraberinde biraz acı, sancı getiriyor. Ama yeni bir şey doğuyor canlar. Sevgi doğuyor. O nedenle burada hamd etmeyi bilmek, hastalığa bile, ölüme bile, yakınlarımızı kaybetmeye bile hamd etmeyi bilmek, bu sürecin bize kattıklarını fark edebilmek çok önemli. Bu süreçte zaten bizi sistem zorunlu olarak içe yönelmeye yöneltti, doğrulttu. O nedenle mümkün olduğunca kendi içimize, daha da içimize, evin içinde de içimize, odadan da içeriye, daha içeriye, daha içeriye doğru yönelelim biraz. Kah bunu meditasyonla, kah namaz, hiç fark etmez, namazda, dua, hiç fark etmez. Ne size doğru geliyorsa, ne size iyi hissettiriyorsa, içinize odaklanmanızı sağlıyorsa.
O yöntemle lütfen mümkün olduğunca içinize dönün ve hamd edin. Olan biten her şeye hamd edin canlar. Şükredin canlar. Sağlığınıza şükredin, hastalığınıza şükredin. Belki daha çok kazanıyordunuz, şimdi daha az ama ona şükredin. Başınız üzerinizde bir çatı varsa ona şükredin. Ailenizle birliktesiniz, ona şükredin. Her şeye şükredin. Aldığınız nefes için teşekkür edin. Hamd edin canlar. Ve maalesef sosyal medyanın çok körüklediği bir korku, panik enerjisi var ve özellikle kök algısındakileri çok etkileyen bir enerji. Zaten kök algısı en düşük frekans, korku panikte bu frekansı daha da düşüren unsurlar. Böyle olduğunda da tabii frekans çok düştüğünde de hastalığa yakalanma oranı daha da yüksek. Zaten sistem mümkün olduğunca alt algılardan yukarıya doğru çekiyor bizi. Haliyle buna uyumlanamayan enerjiler sistemden eleniyor. Yani bir tür doğal seleksiyon, ne derler, seçim yaşanıyor. O nedenle sevgi frekansına uyumlandığınızda sadece kendinizi değil, çevrenizdeki herkesi, yani bütün şifalandırmış olacaksınız. Hamd ettiğinizde sadece kendiniz için değil, etkileyebildiğiniz enerji alanınız ne kadarsa o kadar insanı etkilemiş olacaksınız. Ya bu süreç hep beraber sevgiye uyumlanacağımız, şefkate uyumlanacağımız, teslimiyete, kabule uyumlanacağımız bir süreç. Haliyle burada yapacağımız her şey bütüne hizmet canlar. Bu ne mutlu ki bunun idraki hepimize geldi. Yani bunu dedim ya, çok farklı çevrelerden duyuyoruz. Din adamlarından duyuyoruz, spiritüellerden duyuyoruz. İşte ne bileyim, bütün bunlarla hiç alakası olmayan insanlardan da duyuyoruz. Tıp doktorlarından bile bunu duyuyoruz. Birlik zamanı. Bir olma zamanı. Çok şöyle şeyler yaşıyorum ve beni gerçekten çok duygulandırıyor. Ne bileyim, müşteri temsilcisini arıyorsunuz bir şey için. Sesinde öyle bir şefkat var ki. Ya da işte akşam vaaz veren hocanın sesinde şefkat var. Ve sistemi şifalandıran şey bu. O yüzden şefkatli olalım birbirimize. Korku enerjisini, panik enerjisini yenecek olan şey de bu. Titreşimimizi yükseltecek olan şey de bu. Her şey sevgi canlar. Biz insanlık bunu öğrenmek için bu dünyadayız. Şu dönemde yaşayan insanlar için.
Dünya farklı bir tekamül süreci yaşıyor, evet, ama biz insanlar farklı. Evet, dijital çağa geçiyoruz, online eğitimler başlıyor. Teknoloji, daha önce de söylemiştim, inanılmaz şeyler göreceğiz önümüzdeki günlerde. Evet, dünya 5. boyut yani kıyamını yaşıyor. Kıyam zamanı, kıyamet zamanı. Kur'an'da da demiyor mu? Gökten kurbağalar yağacak, salgın hastalıklar olacak. İşte bu kıyamet, o kıyamet. Ama biz bugüne kadar kıyameti, ölümü çok yanlış anladık. Hep söylüyorum, Kur'an ölmeden önce ölümü anlatır. Aydınlanmayı anlatır, tekamülü anlatır canlar. Biz kıyamla beraber yok oluşu, dünyanın yok oluşunu anlıyoruz. Hayır, şu an kıyameti yaşıyoruz işte. Ne yok oluyor? Üçüncü boyut algımız yok oluyor. Beşeriyetimiz yok oluyor. İnsanlığa geçiyoruz. Sevgiye geçiyoruz. Hayvani nefsimizden insani nefsimize geçiyoruz. O yüzden şükredelim. O yüzden hamd edelim canlar. Zor günler ama birlikte aşacağız. Hep beraber aşacağız. Bütün dünya, bütün insanlık. Hepinizi seviyorum.